Ses kaydını dinliyorsanız.
Artık aranızda değilim demektir. Bu yüzden herkes de beni dinliyordur herhalde. Öncelikle bana kocaman bir aile olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Ömer abi, abim öldükten sonra bana hem baba hem abi oldun.
İyi ki varsın abi.
Sen de bacım.
Allah senden razı olsun. Tufan abi, senin de yerin bende her zaman başkaydı. Sen hep beni güldürdün. Allah da seni güldürsün. <laughs> Eminim şimdi üstünde o siyah gömleğin vardır. Belki cenazede güzel bir kız görürüm diye onu giymişsindir. Hatta gözlüğün de başında değil mi? Kerem. Seni de geç tanıdım ama
Bak bu da Kerem. Adana'dan geldi. Kerem, Leyla yengen.
Memnun oldum abla.
Hoş geldin, merhaba. Kalbinin saflığıyla, temizliğiyle bana çok şey öğrettin.